Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katı yağ kullanmadan sadece sıvı yağ ile kıyır kıyır ağızda dağılan nefis bir kurabiye tarifi hazırladım. Üstelik bu tarifi kalıp kullanmadan hazırladım. Herkesin yapabileceği kolaylıktan muhteşem bir tarif oldu. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Kurabiyenin hamuru için ilk olarak oda sıcaklığında beklettiğim iki tane yumurtayı yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı pudra şekerini ekledim. Yumurta ve şekeri çırpıcımla iyice karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağını ekleyerek pudra şekerinde hiç topaklanma kalmayıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Eklediğim bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra şimdi üzerine önceden elediğim unun bir kısmını ekliyorum. Unun üzerine yarım bardak nişasta, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve bir pakette şekerli vanilyayı ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kurabiyemizin hamurunu çok az malzeme ile hazırlıyoruz. Buna rağmen bir tepsi dolusu tam yirmi beş tane kurabiye elde ediyoruz. Hem çok ekonomik, hem görünümü çok şık, hem de inanılmaz derecede lezzetli bir kurabiye oluyor. İnanın sıvı yağ ile hazırladığım en lezzetli kurabiye tariflerim arasında oldu. Sizler de tarifimi mutlaka ama mutlaka deneyin. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Hamuru yoğurduktan sonra şöyle kıvamını kontrol ediyorum. Kolaylıkla şekil alabilen bir kıvamda. Şimdi hamuru çok az un serpiştirdim. Tezgahımın üzerine alıyorum. Rulo şeklinde uzattıktan sonra da yirmi beş eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Bu arada hamuru yoğurmak için toplamda iki buçuk üç su bardağı arası un kullandım. Bu tarifte ilk olarak sizler iki buçuk su bardağı un ekleyin. Ardından ihtiyaç halinde azar azar un eklemeye devam edebilirsiniz. Çünkü herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Bu arada tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun hemen altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Bu tarifte yaprak şeklinde kurabiyeler hazırlayacağım için bezeleri yuvarlak olarak hazırlamıyorum. Şöyle uzunlamasına silindir şeklinde hazırlıyorum. Bezelerin hepsini hazırladıktan sonra da hemen kurabiyelerin şeklini vermeye başlıyorum.
Kurabiyelerin şeklini vermek için bezeleri teker teker bir kaşığın içerisine alıyorum. Kaşığın içerisine elimle iyice yerleştirdikten sonra uç kısmını iki parmağımla büzüştürüyorum. Ardından üzerine bıçakla çizikler atıyorum ve yaprak şeklini vermiş oluyorum. Kurabiyenin şeklini verdikten sonra da tepsinin içerisine alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yaprak şeklinde kurabiyeler hazırlamak hiç de zor değil. İnanın bu kurabiyeleri şimdiye kadar kime ikram ettiysem herkes hazır aldığımı zannetti. Hem şekil olarak hem de lezzet olarak hazır satılan kurabiyelerden hiçbir farkı yok. Sizler de tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Tarifimi denedikten sonra da yorumlarınızı videonun hemen altına yazarsanız çok sevinirim. Böylelikle tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Ben kurabiyelerin şeklini vermeye devam ederken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız kanalıma da hala abone değilseniz veya tesadüfen bu tarifime denk geldiyseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Ayrıca beğendiğiniz tariflerimde mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu arada sizler kurabiyelere benim verdiğim şekli vermek istemezseniz farklı şekiller vererek de hazırlayabilirsiniz. Bu tarifin en önemli püf noktası hamurunun olabildiğince yumuşacık bir kıvamda olması gerekiyor. Eğer hamuru yumuşacık bir kıvamda hazırlarsanız kurabiyelere de istediğiniz şekli verebilirsiniz. Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Kurabiyelerin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra şimdi önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz seksen derece fırına götürüyorum. Kurabiyeleri fırında sadece on beş dakika pişirdim. Üzeri hafiften pembeleşmeye başladıktan sonra fırından aldım. Kurabiyenin pişme süresi herkesin fırınının ısı derecesine göre değişiklik gösterebilir. on beş veya yirmi dakika arasında pişiyor. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde pişirin.
Kurabiyelerden bir tanesini bölerek şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. İçinin ne kadar gözenekli bir şekilde piştiğini görüyorsunuz. Kesinlikle hamurlaşma olmadı. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.